Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere haram kılma yoluyla Kur'an'ın ilmi gerçeklere işaret etmesinden bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, Cenab-ı Allah birçok ayet-i kerimede insanlara, Müslümanlara bazı şeyleri haram ettiğini açıkça ifade ediyor. Ve birçok sefer bunları niçin haram kıldığını söylemiyor, açıklamıyor. Ama bazı ayet-i kerimelerde de açıklıyor. Mesela Cenab-ı Allah içkiyi ve kumarı insanlara yasak etmiş. Niçin yasak etmiş? Cenab-ı Allah Bakara suresinin 219. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ. Sana içkiyi ve kumarı soruyorlar. Yani bunların hükümleri nedir diye soruyorlar. Bunlar serbest midir, değil midir? Bunlardan soruyorlar. Belki de tabii başka şekilde de soruyor olabilirler. Şimdi ne şekilde sordukları tam açık değil. Yani bunlar insanlar için faydalı şeyler değil mi gibi de belki soruyorlar. Bunun neticesinde Cenab-ı Allah işte bu ayet-i kerimeyi nazil buyurmuş. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ. Sana içkiden ve kumardan soruyorlar. Kul fihime ismun kebir ve menafi'u linnâs. Bu iki şeyde büyük günah hem de insanlar için bazı faydalar vardır. Hem de insanlar için bazı faydalar vardır. Ama ve ismuhuma ekberu min nef'ihima. Fakat bunların faydası, bunların günahları, zararları yararlarından büyüktür. Nitekim işte günümüzde zaman zaman ortaya çıkar. Mesela hükümetler kumarı yasaklamak isterler, kumarhaneleri kapatmak isterler. Hemen efendim bu işi yapanlar bu işin bir takım faydalarından da bahsetmeye başlarlar. Yani neymiş bu kumarın faydası? Efendim işte o vesileyle bir takım kumarhaneler açılıyor. Bu kumarhanelerde bir sürü insanlar çalışıyor. Dolayısıyla bu çalışma vesilesiyle pek çok insan için iş imkanı ortaya çıkıyor. Yani adeta bu da başka bir fabrika gibi. Yani her ne kadar bu fabrika bir şey üretmiyor ise de fakat en azından bu kadar çok olan insanların çalışma ihtiyacını görüyor.
Ve işte kumar oynamak için bir takım alet edevatları yapılıyor, bir takım binalar yapılıyor, kumar oyun makineleri yapılıyor. Bunlar da işte başka bir taraftan imalat sanayine de fayda temin eden şeylerdir. Bunları söylüyorlar. Şimdi bu fayda da ifade edilen şeyler hani fayda değildir demek mümkün değil. Ekonomik olarak böyle bakıldığında evet, böyle bir gerçeklik var doğrusu. Ama tabii diğer taraftan bakıldığında birisi geliyor efendim, bazen aylarca, bazen seneler boyunca, bazen belki ömrü boyunca kazandığı parayı birkaç saatlik kumar masasında birden kaybediyor. Yani nasıl kaybediyor bunu? Efendim orada bir oyun oynuyorlar. O oyunu kazanan efendim karşı tarafın ömrü boyunca kazandığı sermayesini alıp götürüyor. Ve sonra bu adam büyük sıkıntıya girdiği gibi, bu kaybeden adam büyük bir sıkıntıya girdiği gibi bu adamın ailesi, çoluk çocuğu, onunla bağlantılı olan diğer kişiler, belki annesi, babası, belki onu yardım ettiği diğer akrabaları da büyük sıkıntıya giriyorlar. Yani şimdi bir iki saatlik bir oyunda o oyunu iyi bilemediği için ömür boyu kazandığı sermayeyi kaybetmek hangi akılla izah edilebilecek olan bir şeydir? Yani böyle bir şey olabilir mi? Eğer mesela eğlence ise işte onu bir bahse bağlamadan, kumar gibi bir şeye bağlamadan bir takım oyunları icra etmek mümkün. Bugün işte bir sürü spor dalları var ve işte insanlar bir yerde eğlensin diye yapılmış olan şeyler. Bazen de daha masum bir takım gerekçelerle bunlar ihdas edilmiş. İşte insanın spor ihtiyacı var. Spor ihtiyacı sebebiyle bazı oyunlar icat edilmiş ve sonradan bu oyunlar seyirlik hale getirilmiş. Yani tabii seyirlik tarafının esasen insana bir faydası yok. Ama tabii belki başka yönlerden bazı faydası olabilir. Şu açıdan faydası yok diyorum. Yani spor deniyor ama o sporun sadece oynayanlara faydası var. Seyredenlere bir faydası yok. Ama tabii gelip orada seyrediyorlar. O münasebetle bir yerde psikolojik bir boşalım da söz konusu olabiliyor. Böyle bazı şeyleri o seyirden sonra adeta unutmuş, biraz rahatlamış. Bir müddet öyle birkaç gün çok fazla kızmadan, depresyona girmeden günlerini devam ettirebilirler. Böyle psikolojik, sosyolojik bir takım faydaları da mevcut bunların. Eğer insanlar işte gerek psikolojik, sosyolojik bir fayda temin etmek istiyorlarsa, gerekse bedene bir faydası olan bir spor olarak bunları yapmak istiyorlarsa, insanlar değişik oyunlar icat edebilirler, etmişler, onlardan birini seçebilir. Yani tutup eğlenmek için böyle bir kişinin uzun süre çalışıp da kazandığı bir parayı bir oyunda kaybetmesini gerektirecek şekilde bir oyunun ihdas edilmesine hiçbir gerek yoktur. Öyle bir oyun neticesinde birisinin parasını, sermayesini almanın da hiçbir akli ve mantıki gerekçesi mevcut değildir. Fakat bu yönüyle işte zarardır ve tabii zararı faydasından daha fazla olan bir şeydir. Dolayısıyla Cenab-ı Allah bazı şeyleri haram kılıyorsa eğer, mutlaka insanlar için onda bazı zararlar vardır. Değerli izleyiciler, burada bir şeye de temas etmemiz gerekiyor. Yani Cenab-ı Allah'ın yasakladığı her şey mutlaka zararlı mıdır? Külli olarak düşünüldüğünde evet, mutlaka zararlıdır. Ama insan bedenine zararlı mıdır? Veya insanın hayat-ı içtimaiyesine zararlı mıdır derseniz belki her şey zararlı olmayabilir. Ama bir insanın elbette mesela bir müessesede bir insan çalışıyorsa, o müessesede çalışan bir insanın kendi amirine haksız yere isyan etmesi, onun dediğini yapmaması bir zarar mıdır? Elbette zarardır. Meseleye böyle yapıldığı zaman, meseleye böyle bakıldığı zaman esasen haram olan her şey yasaktır. Neden? Çünkü bir defa insanlarla ilişkili olan bir haram olmasa bile bazı haramlar Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getirmemek manasında olduğundan dolayı Rabbi ile olan irtibatını koparması ve ona isyan etmesi bakımından zarardır. Şimdi doğrudan insanın bedenine ya da sosyal hayatına bir zarar veriyor mu derseniz o zaman da şöyle diyebiliriz. Cenab-ı Allah'ın emirleri iki türlüdür. Bir kısmı taabudidir, bir kısmı mualleldir. Yani bir kısmı belli bir illete, belli bir sebebe bağlı olarak yasaklanmıştır. Akıl onu kavrar, akıl onu anlar. Mesela içkinin yasaklanması gibi ki Cenab-ı Allah da zaten açıklıyor. Yani içkide fayda da var, zarar da var ama zararı faydasından çok daha fazla. Onun için size yasaklıyorum bunu. Kumar da öyle. Kumarın da faydası da var, zararı da var. İşte o zararlı şeyleri yapmak isteyenler hep o fayda tarafından giderler.
Zararlı tarafı hiç göstermezler. Yani işte kumarhaneler kapatılmak istendiği zaman, efendim işte içkiye bir had bir sınır getirilmek istendiği zaman hep işte bu üretime şöyle faydası var. Şu kadar insan bu alanda çalışıyor. Ama mesela o alkol sebebiyle ne kadar trafik kazası oldu, ne kadar insan öldü, ne kadar mal zayiatı oldu, orasını görmek istemezler. Orasını görmek istemezler. Aslında tabii bir şeye devam mı yoksa efendim buraya kadar mı demek istiyorsanız o zaman faydasını, zararını masanın her tarafına koyacaksınız, üstüne koyacaksınız. Ne kadar zararı var, ne kadar fayda var ona göre ölçüp biçeceksiniz. Yani Cenab-ı Allah yasakladığı bir şey için bile bu külliyen zarardır dememiş. Yani zararı da var, faydası da var. Fakat zararı faydasından çok. Bunun için bunu yasakladım diyor. Bunun için bunu yasakladım. Ve zararı sebebiyle yasaklanan şeyler bu sebeple yasaklandığından dolayı eğer tabii bir yer gelir daha büyük bir zarar o vesileyle önlenebilecekse o takdirde o yapılabilir hale gelir. Mesela diyelim ki içki haram kılınmıştır. Ama bir şekilde içki içmek neticesinde o zarardan daha büyük olan bir zarar önlenecekse, mesela diyelim işte çölde bir insan susuz kalmış, susuzluktan dolayı ölebilecek ama her nasılsa diyelim içkiden başka bir şey de bulamamış bir adam, öyle tasavvur edelim yani. Kur'an-ı Kerim'de bu gibi adamların içki içmelerine ya da başka yasak olan şeyden istifade etmelerine o ihtiyacı karşılayacak kadar, hayatta kalmayı gerektirecek kadar bir şey yemeyi, içmeyi Cenab-ı Allah helal kılmış bulunuyor. Şimdi bazı yasaklar da sırf taabudidir. Yani imtihan olsun diye Cenab-ı Allah o yasakları koymuştur. Mesela geçmişte İsrailoğullarına diyor ki cumartesi günü deniz avı yapmayacaksınız, avlanmayacaksınız. Yani başka günler var, 6 gün var. O günlerde gidin, avlanın. Ama cumartesi günü avlanmayın. Yani şimdi buna göre cumartesi günü bir av yapsalar, cumartesi günü avladıkları o av kendi vücutlarına zararlı mı olacak? Hayır, olmayacaktır. Ama Cenab-ı Allah imtihan için böyle bazen doğrudan zararla ilgisi de olmayan bazı zararlar, bazı yasaklar koyabiliyor. Bunlara biz taabudi yasaklar diyoruz. Yani sadece Cenab-ı Allah'a ibadet kastıyla yapılan itaatler bunlar. O yasağa itaat edeceğiz. İslam'da da buna benzer bazı yasaklar var. Bunların sayısı çok azdır. Mesela Bir hayvanı aslen yenmesi caiz olan bir hayvanı bir şart daha var onu yiyebilmemiz için. O da nedir? Şer'i usule göre biz onu keseceğiz. Şer'i usule göre keseceğiz. Ve keserken Cenab-ı Allah'ın ismini anacağız. Cenab-ı Allah'ın ismini anacağız. En azından Bismillah diyeceğiz. Eğer hayvan kesilirken besmele bilerek terk edilirse o hayvan yenmez. Şimdi iki hayvan düşünelim. Her ikisi de diyelim koyun. Bu hayvan da kesildi, bu hayvan da kesildi. Fakat birisi kesilirken kesim şekilleri de aynı. Kesim şekilleri de aynı. Hatta diyelim aynı bıçakla kesildiler, aynı zamanda kesildiler. Fakat biri kesilirken kesen adam özellikle besmele hatırına geldiği halde hatta bunu besmele çekmeden kesiyorum dedi. Veya mesela müşrikler zamanında cahiliye döneminde olduğu gibi bunu putlar adına kesiyorum dedi. Bunu da Allah adına kesiyorum dedi mesela. Allah adına kesilmişse yenir. Putlar adına kesilmişse yenmez. Veyahut da kasten besmele terk edilmişse o şey yenmez. Yani şimdi vücuda fayda bakımından bu iki hayvan arasında bir fark var mıdır? Yoktur. Her ikisi de aynı şekilde kesilmiştir. Her ikisinin de kanı akmıştır. Her ikisi de aslen helal olan hayvanlardandır. Dolayısıyla her ikisini de yemekte, her ikisinin de vücuda faydası aynı. Ama her şey Cenab-ı Allah'ın malı mülkü. Biz ancak onun izni dairesinde Cenab-ı Allah'ın malından, mülkünden istifade edebiliriz. Eğer iki eşit şey bile olsa, bunu yiyeceksin, bunu yemeyeceksin diyorsa, yiyebilirsin dediğinden yiyeceğiz, yiyemezsin dediğinden de yemeyeceğiz. Kulluğun gereği budur. Yani ya Rab niye bunu bana yasaklıyorsun? Esasen orada yasak içinde çok fazla önemli bir şey yok. Yani diyor ki Cenab-ı Allah, bak onu da kesiyorsun, onu da kesiyorsun. Fakat keserken benim adımı zikret. Hepsi bu. Yani şimdi hem Allah'ın nimeti olacak hem de efendim keserken bilerek onu terk edeceksin. O zaman Cenab-ı Allah o hayvanın etinin yenilmesini yasak ediyor bize. Şimdi bu gibi bazı şeyler hariç tutulursa Cenab-ı Allah bize neyi yasaklamışsa onda bir zarar vardır. Ha şimdi bu zararların hepsinin ne olduğunu bizler bilemeyebiliriz. Mesela içkiyle ilgili zararları Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de daha ziyade eskiden bilinen bazı meseleler yoluyla açıklıyor. Mesela insanların aralarındaki kin ve buğz gibi, nefret gibi hislerin çoğalmasına, artmasına sebebiyet verdiğini ve insanların sarhoş iken Kendini bilemediğinden dolayı küfür ve benzeri bir takım sözler söylediğini Cenab-ı Allah bahsediyor. İşte namazdan, Allah'ı zikretmekten insanları alıkoyduğundan bahsediyor. Ama zaman içerisinde ilim geliştikçe içkinin zararlarının sadece bunlardan ibaret olmadığını, içkinin alkol denilen bir madde barındırdığını, bu maddenin de insan vücudunda birikmesi halinde pek çok hastalıklara sebebiyet verdiğini ve içkinin insanın ömründen önemli miktarda bir kısaltma meydana getirdiğini öğrenmiş bulunuyoruz. Şimdi demek ki Cenab-ı Allah bir şey yasaklamışsa sadece onun yasağını Kur'an-ı Kerim'de zikredilen kısımlardan ibaret görmemek lazım. Daha başka zararlar da var. Onları da araştırmak lazım. İşte madem Cenab-ı Allah bir takım şeyleri genellikle zararı sebebiyle yasaklamış ve bu zararların bazılarını saymış ama bazılarını saymamış. O zaman bize ne düşüyor? Zararını saymadığı veya saydığı fakat saymadığı başka zararlar da var. Cenab-ı Allah niye bunu yasaklamış diye o şey üzerinde araştırma yapmak lazım. İşte o yasak üzerinde yapılan araştırmalar elbette müsbet ilimlerde gelişmeyi gerektirecektir. Yeni ilmi gerçeklerle, yeni ilmi hakikatlerle karşı karşıya gelmemizi gerektirecektir. Ve nitekim işte içkiyle ilgili olarak yapılan araştırmalar içkinin zannedildiğinden çok çok daha zararlı olduğunu ortaya koymuş bulunuyor. Tabii bazı sosyal zararlı olan şeyler de böyle. Yani Cenab-ı Allah kumarı yasaklamışsa iyi araştırmak lazım. Yani bunun faydası ne, zararı ne? Zararının daha fazla olduğunu anlıyoruz. Ama normal olarak bildiğimiz zararların dışında başka hangi tür zararlara da bu sebebiyet veriyor? Onları da araştırmamız gerekiyor. Evet, Cenab-ı Allah'ın bir şeyi haram kılması aynı zamanda müsbet ilimler konusunda yeni gelişmelere de sebebiyet veren bir kapı hükmündedir. O kapıyı aralamak, açmak ve derinleştirmek gerekiyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim ile müsbet ilimler arasında değişik açılardan bir takım ilişkiler mevcuttur. Bu ilişkiler ağlarından birisi de Cenab-ı Allah'ın bazı şeyleri yasaklamış olmasıdır. Madem Cenab-ı Allah genellikle bir takım şeyleri zararı olduğu için yasaklıyor, öyleyse bu zararlar nelerdir? Onları tespit için çeşitli yönlerden araştırma yapmamız gerekiyor. Sadece O zaman bilinen veya şimdi bilinen zararlarıyla yetinmememiz gerekiyor. Çünkü Cenab-ı Allah bir şey yasaklamışsa eğer, bu yasak cahiliye döneminde bilinen insanlar için de zararlıdır. Ondan sonra gelen insanlar için de zararlıdır. Ta kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlar için bu şey zararlıdır. Dolayısıyla bu zararları öğrenmeye çalışmak bizim kulluk görevlerimizden biri olarak önümüzde duruyor. Yani bazen pek düşünülmeyen bir şeydir ama yani bazen rüyalar bile müsbet ilimlerin gelişmesine sebebiyet verebiliyor. Yani şu bir gerçektir mesela, yapılan bazı keşifler rüyalar yoluyla elde edilmiştir. Adam rüyasında bir şey görüyor mesela, iğne gibi, dikiş iğnesi gibi şeyler rüyalarda önce görülmüş, sonradan fiiliyata dökülmüştür. Şimdi Kur'an-ı Kerim de çeşitli yönlerden insanları müsbet ilimlere sevk ediyor. Ama tabii o müsbet ilimlerin neticesinde de daima bizi kendisine yükseltiyor. Kendisini görmemizi, sıfatlarını, esmasını okumamızı istiyor bizden. Haramlar da evet o gibi meselelere sadece evet bu bizim için bir yasaktır dememek lazım. O yasağın hikmetlerini bulmamız ve onu yasaklayanın bizi ne kadar düşündüğünü, ne kadar Rahman, Rahim bir zat olduğunu, ne kadar Hannan, Mennan bir zat olduğunu da anlamamız gerekiyor. Evet, böyle hiç düşünmediğimiz yerden müsbet ilimlere bir kapı aralamamız mümkündür. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.